Şu kayayı bulalım.
Ha?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Ama biz bir polis olacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Biz polis olacağız.
Uçan kaplumbağayla İbi'nin ormana indiğinden emin misin Hoppa?
Hemen şöyle.
Keskin gözlerim beni asla yanıltmaz.
Şöyle geçelim.
Peki hangi yöne gideceğiz?
Bu arada ismim Özel Harekat. İsterseniz benimle de bağlanabilirsiniz
Asıl pedallar.
Ama pedal bana oraya gidemeyiz.
arkadaşlar.
Ha?
Haklı olduğun nadir anlardan biri daha. Pedalvan kalsın, koşalım.
Koşalım koşalım, Tosi'den atlası alalım, satıp zengin olalım.
Hemen şurada arkadaşlar ne yapıyoruz? Hmm, şey yapalım.
Şu saçma şarkıyı kes.
Ee, laborasyona girecek.
Kaplumbağa duyacak. Hem Atlas onda mı değil mi bilmiyorsun.
Bir şey duydun mu Hoppa?
Girip
Duydum duydum. Koca midenin gurultusu ormanda yankılandı.
üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan dokuz, dört yüz adım.
o bayağı uzunmuş. Uzun.
Kaya yakınlarda olmalı.
O yolumuz bayağı uzunmuş.
İşte solumuzda.
Buraya.
Kayanın yanında değiliz ki.
Ama yakınındayız.
Tamamdır.
Amacımız kayayı bulmak.
Hmm.
Kayayı solumuza alırsak mağaraya ulaşmak için bir, iki, üç.
Buradan gidelim hemen arkadaşlar. Dümdüz ilerliyoruz.
Yaklaşık üç yüz adım daha gitmeliyiz.
Hemen şöyle uzun bir yoldan ilerliyoruz. Hızlandırma yapmak isterdim arkadaşlar. Ama hızlandırmamız olmadığı için yapamıyorum.
Tamam, sessiz.
Bilmiyorum nasıl yapıldığını. Bir de sizin kullandığınız uygulamadan yapmıyorum. Telefon... Allah! Yolu geçtik. Neyse.
Böyle derinden gelen.
Bir şey olmaz. Apple kullanıyorum. Bu yüzden sizin kullandığınızda ben kullanmıyorum. Farklı bir tane kullanıyorum.
Yoksa senin miden mi?
Benimki guruldamaz.
Bas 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 bas. Polis merkezine gidelim hemen.
Ağaçlar.
Şöyle bas.
Ay!
Let's go! Allah Allah! Yolun üstünde benzinlik vardır değil mi arkadaşlar?
Beni arkada bırakma.
Polis karakoluna gidenler varsa yorumlarda yazsın.
iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz, üç yüz. İşte geldik.
Giderken yol, yolun üstünde benzin var, tamam. Benzinci var, iki tane evde.
Ee, mağara nerede?
Ölçümüz doğru. Mağara buralarda olmalı.
Hadi köyüme gitmek için o mağaradan geçmeliyiz.
Tamamdır.
kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Hızlı birazcık böyle gidelim. Kendi hızıyla.
Hmm. İşte orada. Mağarayı buldum.
Hızlıyız ama sonra ani bir dönüş olduğunda arabayı
Yaklaşık elli adım uzakta.
Nereden biliyorsun?
vurmayak. Sonra drift atmayak.
Ayrıldığımız yerden buraya kadar adımlarımı saydım. elli adım.
Ama motor bayağı güçlüymüş.
Bunu mağarayla oranladım. Hemen hemen aynı mesafe.
Tebrikler.
Biraz dikkat, biraz mantık. İşte sonuç. Harikasın Bibo.
Burası çok ürkütücü görünüyor.
Bir fikrim var. Ateş böcekleri.
Hemen şöyle ilerleyelim.
Karanlıkta çok işe yararlar.
Sokaktayız şu an.
İşte bu güzel.
Siz görmüyorsunuz ben ceza keserken ama aslında ben ceza kesiyorum. Görünmüyor. Benim sirenim yok ama ben ceza kesiyorum aslında. Siz görmüyorsunuz.
Şirinli ağaçlar, bir şey
Buraya kadar bizi takip ettiler.
Hemen şöyle
Hoppa, hoppa, siz misiniz?
Hoppa ve Pumba mı?
rotasyondan ilerliyoruz.
Sinirci ormanın bir şakası mı bu yoksa?
Allah.
Ha? O da ne?
Neyse.
Bakın kimler gelmiş.
Oo, yaklaştık.
Bibi ve Tosi. Ha, bir de tanımadığımız birisi.
Buraya park et.
Bu Fibo, köyüne gitmesine yardımcı oluyoruz. Peki siz niye buradasınız?
Biz aslında sizi takip ediyor.
Emniyet şeridinde durduk.
Ay, oy, ey.
Hmm.
Tamamdır arkadaşlar.
Ee, şey, yiyecek geldi.
İki dakika dörtlüleri yaktık.
Ormanda yiyecek aramaya başladık.
Evet, çok acıktık.
Pedalvanı bir kulenin yakınına bırakıp ormana girdik.
Sonra ağaçlar bizi kovaladı.
Mağarayı görünce saklandık. Pedalvana nasıl ulaşacağımızı da bilmiyoruz.
Şöyle basalım.
Biz de kuleye gitmeye çalışıyoruz. Bizi takip edin.
Plakamız otuz dört A yirmi bir otuz dört.
Oo, şimdi rahatladım.
Bu arada arkadaşlar çizimle yapmadım.
Haritayı kontrol edelim.
Gerçekten de plaka kısmından yaptım.
Şimdi buradayız. Mağaranın diğer tarafında.
Peki şimdi ne olacak?
Neymiş bu?
Şu iki yoldan birisini seçeceğiz.
Oo, ben bununla onu mu takas ederim arkadaşlar?
Seçim yaparken biraz mantık yürütmeliyiz. Önümüzde iki yol var.
Bunun yerine ancak jip tutar, jip.
Kule burada. Mağaraya sırtımızı dönersek kuleye giden yol solumuzda kalır.
Lamborghini, Ferrari falan tutar arkadaşlar.
O zaman ne bekliyoruz? Ağaçlar yolları kapatmadan gidelim.
Farları açak.
Olamaz. İşte yine başladı.
Ay, ay dilime eşek arısı soktu.
Yol kapanıyor. Acele edin.
Ben şöyle ilerleyeyim.
Koşun! Arkanızdan avlu kovalarcasına koşun.
Kapatak tamamdır.
Koş Tosi, çabuk.
Kısa bacaklarla o kadar koşulur.
Şöyle basalım.
Bakın, çıkış da kapanıyor.
Mahvolduk.
Ağaçlar bizi yutacak.
Şu kayalığa tırmanalım.
Polis.
Ama bizi nereye çıkaracağını bilmiyoruz.
Oo.
Başka seçenek yok.
Allah. Arkadaşlar polis karakoluna yakınlaş, yaklaştık.
Ağaçlar çok sinirlendi.
Oh, kayalık bitti. Kaçacak yerimiz kalmadı.
Birazdan hepimizi ezecekler.
Şimdi arabayı tamir etmek istiyorum.
Geliyorlar.
Ama tamir ettirmek için yer yok.
Uçurumdan
Yani bunun üstünde bir B B M.
Gerçekten korkarım ama ağaçlardan asla.
Tamamdır. Bir yer daha var. Oo, para yeri de varmış. Oradan paramızı alırız. Tamamdır. Şimdi buradan yolun üstünde bir benzinlik daha var. Sıkıntı olmaz. Bir dakika, şurası tamircilik mi? Burası ne?
Ucuz atlattık hoppa.
Bu ne?
Hay aksi. Harita ıslandı.
Ee, ben bunun yerine bunu değiştirmem arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız?
Polis arabası gördüklerini kendilerini kaybediyorlar.
Ha?
Her şeyi veriyorlar ya. Lamborghini falan her şeyini veriyorlar. Yeter ki polis arabam olsun diyorlar.
Pedalvanı bulalım, sonra kaplumbağayı takip edelim.
Ama şöyle ilerleyelim.
Bu tuhaf ormandan bir an önce çıkalım.
Hadi Pumba.
Tır ne bu?
Daha hızlı ol.
Ne diyorlar ya bunlar, anlamıyorum.
İşte köy orada.
Ha?
Şöyle ilerleyek.
Hoppa ile Pumba nerede?
Pek ben bir şey yazmam oraya.
Hmm, tuhaf. Bunlar bir şey karıştırıyor ama ne olduğunu anlayamadım.
Onları merak etme.
Ben bunu değiştirmem lazım.
Eminim başlarının çaresine bakarlar.
Aha.
Hadi ne bekliyorsunuz? Doğru köye. Al ipi. Patlat yemişlerini.
Ha.
Ama İbo, neden titriyorsun?
Biz kumkumlar sakin bir yaşam süreriz. Böyle heyecanlı olayları sık yaşamayız.
Oysa bunlar bizim gündelik işimiz.
Oo.
Serüvene bayılırız.
Arkadaşlar reklam izleyeceğiz.
Sormayı unuttum.
Hiç kusura bakmayın, benzinimiz
Siz nereye gidiyordunuz?
Keşif yolculuğuna çıktık.
bitiyor yoksa.
Tüm Baldiyar'ı karış karış gezeceğiz. Bugün ilk günümüz.
Bu gece konuğum olun.
Hiç kusura bakmayın arkadaşlar.
Yola yarın devam edersiniz.
Reklam izleyeceğiz.
Bu nazik daveti geri çeviremeyiz. Öyle değil mi Tosi? He?
Şöyle yüklen be.
Tosi?
Tosi şimdiden enerji depolamaya başlamış bile. <laughs>
Üzgünüm arkadaşlar ama yapmamız gerekiyor.
Hmm. Ebi ile kaplumbağa köyden ayrılmadı.
Hemen şöyle benzin.
Anlaşılan gece buradayız.
Ha? Ama şimdi de ağaçlar.
seksen, on, seksen izleyeyim.
Ah, anlamadın galiba.
yüzde yüz olduğunda
Paha biçilmez resimli Baldiyar Atlası'nı ele geçirene kadar İbi ile Tosi nereye, biz oraya.
yüz olduğunda bu. Oha lan. Ne yapacağız şimdi? Evet, bu neymiş? Oy. Bir T L'ye vallahi benzin aldık. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Hmm. Pumba, uyan.
Benzinsiz kalmak da değildir.
Hmm.
Sana söylüyorum, uykun yok.
Oradan keşke benzin alsaydım.
Uyanma vakti.
Ha?
Neyse bir şey olmaz.
Ha? Sabah oldu mu?
Sabah oldu.
Baksak.
Ama harekete geçme zamanı geldi.
Hareket mi?
O şurada benzin.
Ne hareketi?
Tamamdır, benzin istasyonu.
Köye gidiyoruz.
Allah.
Atlası yoklamaya.
Sabaha beklesek.
Durmadan söyleniyorsun.
Tamamdır.
İsteklerin hiç bitmiyor. Beni takip et. Bugün sana çok iş düşecek.
Hı? Hangi gün düşmüyor ki? Ha? Oh, oh,
Allah.
Oy.
oh, oh,
Oy.
oh.
Biraz dikkat.
Şöyle.
Biraz dikkat Pumba.
Ha? Üzgünüm.
Gireceğim.
Kafama bir şey takılmıştı da.
Bakak bu arkalarda falan.
Tamam tamam. Uzatmada yürümeye devam et.
Yok be.
Pumba, kaç gündür İbi ile Tosi'nin peşindeyiz.
İlla oraya gireceğiz.
Ee, ne olmuş?
Ben Atlas izlerini hiç görmedim. Ha?
İşte kaçırdığın nokta bu.
Ha? Ha? Hangi nokta?
Şöyle.
Atlas'ı hiç görmedik. Çünkü onu çok iyi koruyorlar.
Hmm, olabilir. Ha?
Peki hoppa, bu atlas ya onlarda değilse?
Bunu da nereden çıkardın?
İbi ve Toşi'nin evinden ayrıldıktan sonra biz ormanda kaybolmuştuk ya.
Kaybolmadık. Sadece hangi yöne gideceğimize karar veremedik.
O kaybolmadığımız günün gecesinde eğer sobaya gitmemişlerse Atlas onlarda değildir
Şöyle.
Aa.
diye düşünüyorum.
Arkadaşlar.
Modelinden beklenmeyecek kadar zeki bir açıklama.
Allah arkadaşlar olmadı değil mi aracı?
Teşekkürler.
Yola çıkak.
Hemen şımarma. Sıra bende. Peki ya o gece sobaya gitmişlerse?
Tamam dönek. Oh iyi oldu.
Sobaya mı? Bu mümkün değil.
Benim arabam bunun yerinde tutmaz.
Mümkün. Unutma. O kaplumbağa uçabiliyor.
Neyse bassak polis.
Uçan kaplumbağaları iyi bilirim. İsterlerse çok hızlı uçarlar.
Az kaldı. Hemen şöyle gidecek.
Sobaya bir gecede uçarak gitmek mi?
Tamam tamam uzatma. Ben işi şansa bırakmam. Köye gidip Atlas'ı kontrol edeceğiz.
Peki öyle olsun.
Of ya arkadaşlar ya ben bıktım ya. Böyle mi yani? Koskoca Türk polisinin şeyine bak.
O
Neyse yolun üstünde bir benzinlik daha var mı be?
Hep dikkatini ver.
Var mı be?
Aynı benim gibi.
enteresan.
Şimdi geri mi gideceğim?
Evet, aynı senin gibi.
Be geri mi? Öf neyse geri gidelim.
Burada değiller.
Bir şey olmaz.
Hmm.
Yandaki eve bakalım.
En azından böyle gitmekten iyidir.
Ha, burada da değiller.
Sonra komiser kızar.
Dikkatli bak. Bir robonlu'nun gözleri çok keskindir, unutma.
Keskin, peki. Hmm, yoklar.
Şimdi de şu pencereye çıkmak için bana yardım et.
Yardım etmek? Tamam.
Sakince pencereye yaklaş.
E, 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 tamam, sakin.
Heh, geldik arkadaşlar, iyidir.
Hmm, burada değiller.
Geri geri geldik şaka mı?
Diğer eve.
Geri geri geldik. Hı.
Kedi. Orada bir kedi var. Ya.
Hop hop, sakin ol Pumba. Alt tarafı bir kedi.
Kedilerden çok korkarım. Ya.
Şöyle.
Dur, dur. Dur diyorum sana. Düşüreceksin beni.
Kedi.
Yok mu lan burada?
Kedi.
Lan lan. Buradan kaldık. Kaldığımız Allah.
İnanamıyorum sana Pumba.
Arkaya da vurduk.
Kediden korkulur mu hiç?
Elimde değil. Korkuyorum işte.
Bazen kendime bu yolculuğa neden seninle çıktım diye soruyorum. Bu da ne?
Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar.
Bir makine.
Geri.
Robon şehrindeki makinelere benziyor.
Ah. Uf tamamdır.
Aman neyse ne.
Ha?
Gidip diğer evleri yoklayalım.
Ama hoppa. Baksana sabah oldu. Köylüler bizi görürler.
Dönelim. Çok hızlı gitmeyeceğim arkadaşlar.
Hmm, haklısın Pumba. Dışarı çıkamayız.
Yoksa arabayı vuruyorum ya.
Bir süre burada bekleyelim. Fırsatını bulunca kaçarız.
Neymiş bu? Benim arabam bunlara yetmez.
Böyle karmaşık makineler hep ilgimi çekmişti.
Oğlum nasıl takas veriyorlar anlamıyorum.
Şu kol ne işe yarıyor acaba?
O tamamdır geldik. Az önce burada kaza yapmıştık.
Aa, ne yapıyorsun?
Şu duvara vurmuştum.
Burada olduğumuzu anlayacaklar. Kapat hemen şunu.
Hı? Deniyorum ama kapanmıyor. Ha?
Çekil.
O?
Ben hallederim.
Yaklaştık polis merkezine.
Hoppa! Yardım et! Oy!
Hay aksi, şimdi ne yapacağız?
Çok uzaklaştık.
İmdat! Bu makine beni ezecek.
Allah, buradan mı gidiyoruz? Buradan, tamamdır.
Ezsin ezsin. Belki aklı başına gelir de her şeyi kurcalamazsın.
Ah, bu çok iyi arkadaşlar.
Ayağımı vurma.
Nasıl arabaya vuruyordum ya.
Anne! Anneciğim!
Az kaldı.
Aha! Oh!
Ucuz atlattık. Az daha tost olacaktın.
Olan makine oldu. Baksana bozuk.
Allah Allah arkadaşlar.
İşte bu kötü oldu. Hemen kaçalım.
Peki ya Atlas?
Bırak şimdi Atlas'ı. Birileri buraya gelmeden gidelim.
Peki kaçalım.
Heh, tamamdır, doğru gidiyormuş.
Ha, ha, ha.
Hmm, güzel bir sabah.
Benim arabam bunlara yetmez.
Bakalım konuklarım uyanmışlar mı? Anlaşılan İbi ile Tosi sihirli ormanda çok yorulmuşlar. <laughs> Konuklarım uyanmadan işlerimi halledeyim.
Nasıl geldik ya?
Sonra da güzel bir kahvaltı yaparız.
Hadi buraya. Tamam. Tamam, doğru gidiyoruz.
Ha?
Oradan da. Oradan gidiyoruz, tamamdır.
Sabah olunca köy hareketlendi. Ama İbi ile Tosi hala ortalarda yok.
Daha ne kadar bekleyeceğiz Atlas? Karnım çok acıktı da.
Ben şuraya gidiyoruz.
Acıktıysan şu sebzelerden ye. Bir bostan dolusu sebze. Dilediğin kadar topla.
Ama sahibinin izni olmadan yememeliyiz.
Geldik.
O zaman şikayet etmeyi bırak. İbi ile Tosi ortaya çıkana kadar bekleyeceğiz.
Peki.
Geldik arkadaşlar.
Aa.
Felaket! Felaket!
Ha? Ha? Fibo, ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Hayır arkadaşlar.
Biri tohum dağıtma makinesini bozmuş.
Üzülme Fibo, birlikte tamir ederiz.
Ben anlamam tamir işlerinden.
Ama şöyle.
Bir yolunu buluruz. Bize güven.
Size güveniyorum tabii. Ama bana güvenen komşularımın güvenini boşa çıkarttım.
Şöyle.
Üzülme.
Arkadaşlar bir dakika, biz galiba burada yapmadığımız bir şey
Bazen olaylar bizim kontrolümüzün dışında gelişir.
Doğru.
oldu.
Yapman gereken soğukkanlılığını korumak ve çözüme yoğunlaşmak.
Tamamdır. Tamamdır.
He?
Çektik.
Tabii. Önce güzel bir kahvaltı yapalım, sonra çözüme yoğunlaşırız.
Ve tamamdır. İşte Türklerimizin gücü.
Olmaz, zamanımız çok az. Çiftçiler öğlen olduğunda gelip sebze tohumlarını alacaklar.
Gidelim hemen.
Hı? Şimdilik kahvaltıyı unut Tosi. Gidip şu makineye bir göz atalım.
Böyle gidelim. Bakın garaja koymuş. Bir tane arabayı garaja koymuşlar.
İşte makine burada.
Hmm, bir şey ya da birileri bu dişlileri yerinden çıkartmış.
Gidelim hemen polis merkezine.
Dişlileri yerine takmakla işe başlayalım.
Ama hangi dişliği nereye takacağız?
Dikkatli bak Fibo. Aslında her dişlinin takılacağı yer belli.
Hı.
Nasıl?
Çok basit. Bu dişlinin merkezi kare şeklinde.
Hı. Nereden gideceğiz ya?
Demek ki buraya takılacak.
Ha şuradan.
Bu dişlinin merkezi üçgen şeklinde.
Burası boş.
Yeri burası.
<laughs> Bu da altıgen.
Ha, Allah, oraya nasıl gideceğiz be?
O halde bu dişli de buraya takılacak.
Evet, gidiyorum.
İşte oldu.
Heh, tamamdır.
Bakalım çalışacak mı?
Evet, yanımda Abuzettin var. Ne haber Abuzettin?
Yaşasın, çalıştı.
Abi benim şu sakalları kesek abi.
Şimdi nefis bir köy kahvaltısını hak ettik, öyle değil mi Fibo?
Şey, Aslında işimiz daha bitmedi.
Ses bu sakalları kesemeyiz.
Kahvaltı yoksa sırada ne var?
Senin bu sakallar sana yakışıyor.
Komşum Dopo hastaneye gitmeden önce bana bu listeyi verdi.
Öf be. Abi, komiser abi.
Ne yazıyor?
Komiser abi.
Tohum haznesinin bir bölü dördüne domates tohumları,
Ne oldu? Kırmızı Tofaş çalınmış ne?
İşte tohum haznesi bu olmalı.
Hemen gidiyoruz.
haznenin geri kalanının bir bölü üçüne biber tohumları, haznenin geri kalanının bir bölü ikisine havuç ve kalan bölüme de turp tohumları.
Tüm ekiplere bildir. Bildirdim bile abi. Kırmızı Tofaş mı çalınmış? Allah Allah. Hemen koş koş koş.
Hepsi bu.
Kırmızı Tofaş almalıyız.
Aa, tıpkı bir bilmece gibi.
Bulmalıyız.
Nasıl üstesinden geleceğiz?
Çabuk çabuk çabuk.
Aslında çok basit. Liste tohum haznesini dört eşit parçaya bölmemizi söylüyor.
Bu arabayı binebiliyor muyuz lan? Ama binemiyor.
Nasıl?
Oha.
Listede öyle yazmıyor ki.
<laughs> Listede öyle yazmıyor ama tohumları bunu kastediyor.
Lan şu arabayı nasıl park etmiş be? Şu hemen bir ceza yazalım.
Yine kafam karıştı.
Neyse koş.
Önce haznenin bir bölü dördünü hazırlayalım ha?
Parayı da bak. Belki güzel çıkar.
İşte tohum haznesinin bir bölü dördü.
Vay, bin T L çıktı iyi.
Yani bir bütünü oluşturan dört eşit parçadan bir tanesi.
Şuna biz bir ceza yazak. Bu nasıl park be?
Şimdi de haznenin geri kalanının bir bölü üçünü hazırlayalım.
Çık çık. Şuna yazdık. Şuna çık çık. Şuna da. Şuna çık çık. Tamamdır.
Bu da bir bütünü oluşturan üç parçadan bir tanesi.
Baksanıza bak şu güzel park etmiş. Çok po polis şöyle park edilir mi be?
Sanırım anlamaya başladım.
Neyse ama polis olduğu için bir şey demeyeceğim.
Listeye göre haznenin geri kalanını ikiye bölersek...
Bu polis karakolu nasıl belli?
Tosi haklıymışsın. Komşum Dopo aslında hazneyi dört eşit parçaya bölmemi söylemiş.
Dopo bu basit matematik problemine biraz eğlence katmış.
Bu nasıl bir? Bu ne be?
Böylelikle biraz zihin jimnastiği yapmamı istemiş.
Bu nasıl ya? Bu nasıl bir po polis karakolu?
Son olarak tohumları haznelere dolduralım.
Bu ev, bildiğimiz ev.
Domates tohumları, biber tohumları,
Dışarıdan gören bunu ev sanır biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle olması çok tuhaf.
havuç tohumları ve turp tohumları.
Ama bu ne? Bunlar öğrenci, öğrenciler mi yer alıyor burada?
Hepsi tamam. Geriye bir tek tohumları torbalara koymak kaldı.
Elle.
Onu da çiftçiler geldiğinde yapacağım.
Ana, ana giriş burasıymış.
Ee, sırada ne var?
Hı.
Nefis, leziz, güzel bir köy kahvaltısı.
Nefis, leziz, güzel bir köy kahvaltısı.
İşte bu güzel.
Hmm, lezzetli yemekler, nefis şerbetler, mis gibi lokumlar.
Buraya, vallahi ne oldu? Buraya mı park etseydim ya arabayı?
Yemek, uyumak, hatta uykuda bile yemek yeme.
Baksanıza.
Ha?
Buraya park etmişler. Neyse ben arabayı şuradan alak.
O da ne? Bibi ile Tosi bir de şu ormanda karşılaştıkları çiftçi bir yere gidiyorlar.
Buraya, buraya çekek. Şurada. Şurada kestirmeden gidelim.
Gizlice takip edersek Atlas'ı almak için bir şansımız olabilir.
Hoppa sana söyledim. Atlas onlarda değil.
Tamamdır.
Bunu anlamanın tek yolu var.
Gidelim hemen.
Gidip yoklamak. Beni takip et.
Bakın bizim araba orada duruyor.
Oo, işte yine başlıyoruz.
İşte Türklerin gücü.
Hmm, mis gibi tereyağı.
Arkadaşlar arabayı oraya çektikten sonra videoyu bitireceğim zaten.
Hmm, hmm, lezzetli köy yumurtası. Hmm, çıtır çıtır köy ekmeği.
Yavaş Tosi, pat pat yemişleri için midende yer kalsın. Az sonra uçacağız.
Sonra Bassak.
Ee, sıradaki durağınız neresi?
Ne basması ya? Gaza mı basıyorsun?
Sırada kütüphane şehri Sobo var.
Gidelim. Koşalım hemen.
Dedemin bana miras bıraktığı resimli Baldiyar atlasını alacağız.
Bakın. Bakın buraya plakamız da var. Bak bak şunların plakasına bak.
Sobo.
Bir de benim plakama bak.
Çocukken gitmiştim. Öylesine müthiş bir şehirdi ki.
Dikkat Fibo! Meraklı İbi'yi daha da meraklandırıyorsun.
Meraklanmaya başladım bile. Hadi Tosi, kahvaltıyı hemen bitir. Şu müthiş şehre gidelim.
Şöyle gidelim. Şuraya park edek.
Ne oldu İbi? Az önce bana yavaş ol diyen sen değil miydin?
Sizin gibi eğlenceli dostlar edindiğim için çok şanslıyım.
Biz de seni tanıdığımız için çok şanslıyız.
Oy oy oy. Dur dur dur
Öyle değil mi Tosi?
Hı hı. Öyle tabii.
dur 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 dur.
Ama şu yiyecekler. Asıl onları yediğim için bugün iyi günümdeyim.
Şöyle dur dur dur.
Hmm. Haklıymışsın Pedal. Biraz henüz onlarda değil.
Ben sana söylemiştim.
Ha? Doğru pedallara gidiyoruz. Oradan da Sobo'ya.
Dur. Şuradan.
Ama hoppa karnım çok aç.
Böyle mi gidelim? Böyle gidelim.
Anlamadın galiba. Paha biçilmez resimli Baldiyar atlasını ele geçirene kadar acıkmak yok, susamak yok, uyumak kesinlikle yok.
Allah arkadaşlar ne olur arkadaşlar ne olur ne olur gitmemiş olsun. Ya böyle mi olur be? Şuraya çeksek ne olur ki? Giriyor mu araba? Hadi gir, girsin abi. Hadi abi girsin. Gir hadi şu öne bir çek öne. Allah duvarı devirdik Allah. Allah. Çek bunu da çek. İn. Ve kilitli arabayı tamamdır. Arabamız yalnız güzel be. Şuna da bir ceza yazacak. Çıktık tamamdır yazdık cezamızı. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Siz artık kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şuraya ufak bir şey yazmayı unutmuşum. Onu da yazıp sonraki videoda göstereceğim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.